Resim çekiyorsun.
Tam doğal davran.
Doğalız işte, daha ne kadar doğal.
<laughs> Doğal davran.
Hadi gel.
Derdi nedir bu sonbahar? Neden soldurur güller? Sesim kısık arkadaşlar. Maça gittim, Beşiktaş şampiyon bu arada.
Efsane yazdı tane Beşiktaş.
Aşık oldum renkleriyle Beşiktaş. Şu an sadece marş söyleyebilirim.
İşte gördüğünüz gibi.
Marş isteklerinizi yorumlara yazarsınız.
<laughs> Discord'a gelin.
Beşiktaş marşları ama sadece. Kriterlerimiz bu. Teşekkürler. Şarkı için birazdan bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. Fakat dediğim gibi sesim kısık ama yine de bir şeyler yapacağız herhalde. Bakalım. Aynen.
Deneyelim bakalım.
Burada sınav haftasındayız. Final haftası. Sanırım son sınavlar. Kişi azlığı da bu yüzden kaynaklanıyor. Bizim de sınavlarımız bitti. Hovardalık yapacağız artık. Orada senemiz bitiyor arkadaşlar.
Uğur niye konuşmuyorsun lan?
<laughs> Uğur ilk defa konuşmuyor videolarda.
Aynen.
Senemiz bitiyor. Ve bundan sonra fazla buluşamayabiliriz. Yani yine buluşuruz tabii de bu kadar sıklıkla olmaz. Yani bizden biraz ayrı kalabilirsiniz bu sebepten dolayı.
Çok şey kaybederler ama.
Ya çok da şey kaybetmezler ama yine izleyenler var sağ olsunlar falan, yorum yapıyorlar.
<laughs> Bir şey kaybetmeyecekler yani. Aynen. Çok teşekkürler arkadaşlara.
Güzel şekilde. Özleyin bizi ya, güzel oluyor bu. Daha keyifli olur.
Evet.
Özlemek iyidir.
O yorumları görünce çok hoşuma gidiyor benim ya.
Değil mi?
Yani.
Arif Gökhan, Arif Gökhan falan yazıyorlar.
<laughs>
Güzel, hoşumuza gidiyor.
Hadi yürüyelim. İnsanlar sınavın stresinden kurtulmaya çalışıyorlardı. <laughs> Ağlıyordu.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs> Böyle bir şey olabilir.
Bir büt videosu çekmeyi de düşünüyoruz sizle. Umarım kayıttadır şu an Uğur.
Kim düşünüyor?
<laughs> Bir güldü ama arkadan. Bir büt videosu çekeceğiz sizle. Artık son şeyleri zirvede bitirmeyi düşünüyoruz.
Bugün neden okula geldim? Büt vardı. Bak.
Aynen, büt vardı olabilir.
Onu senin için bir espri yaptım izleyenlerin.
Güzel bir şaka olabilir. Bak yine.
Bir planda orada.
<laughs> Yine bir bip yedik orada ya.
Ya çocuğu uğraştırıyorsun ya.
Uğur bir de
Oraya dıt dıt koyup duracak şimdi. Değil mi Uğur?
<laughs>
Bir şey desene oğlum, niye demiyorsun lan?
Uğur yürüyen şey gibisin yemin ederim.
Bu videoda yok sesi falan.
Yürüyen uçak gibi ya. Bir de
Arkadaşlar o Uğur ha, başka birisi değil. Aynen bak o uzaklığa anca sana ulaşabilir.
Uğur bir de soldan çek de dövmeyi falan görsünler. İltifat gelsin ya.
Ben de şöyle geçeyim.
<laughs> Ya enstrümanları getirecektik aslında da sınavlar var diye sorun oldu.
Bir de Uğur getirmeyin dedi. Yani bir şey demedi aslında, getirmedi.
Yani tek bir vokal performans yeterli olmayacaktı sizin için.
Kamerayı oynatmıyor öyle. Ya en azından bir ses verelim abi. Zaten beğenmeyecekler oğlum.
Ya şu sesle benim söylemem sizin için zararlı olur. Ben de böyle tanınmak istemem açıkçası.
Benim sesim de çok güzel ya.
O yüzden hala düşünüyorum şu anda yani. Söyleyip söylememe konusunda.
Söylersin söylersin. Bir boşluk hissi var şu an. Uğur konuşmuyor ya.
Değil mi? Bir şey bekliyorum.
Hiç yani şu an kayıtta değilmişiz gibi.
Gülme sesleri arıyorsun böyle falan filan.
Ha.
<laughs>
Niye konuşmuyor ben anlamadım ya.
Bunlar da bizim sütunlar arkadaşlar. Bizim bölümle alakalı arkeoloji okuyoruz ya.
Of sütüne bak be.
<laughs> Kötü şakalar yapılabilir tabii.
<laughs> Taklit yapayım mı? <laughs>
Bir taklit yapsın lütfen.
Yapayım mı? Şimdi arkadaşlar size bir taklit yapıyorum. Ama gülün, tamam mı? Hamsterını beslemeyi unutmuş. Nasıl taklidi yapıyorum? Hava kaçırma Uğur. Bir daha tekrar ediyorum. Hamsterını beslemeyi unutmuş. Nazi taklidi. Yapıyorum. Neyse ya. Bu birinci taklidimde. Beğenirseniz <laughs> bir sürü var.
Seri halinde devam ediyoruz.
Bunlar ne oluyor?
Doğru sütunlar.
İkinci mi? Ne? İkinci şey mi? Taklidi mi? Ne diyorsun?
İki kelime. Birincisi <laughs> yerli mi?
<laughs>
Yok.
İkinci taklit.
Maymunlar Cehennemi. Yok.
İkinci taklit. Şey mi? Damacanayı mı istiyorsun? İkinci taklit.
Ben kulaklığımı takmak istiyorum.
Dibinde. Dibinde çok... Ya Uğur güleceksen gül yani. Ses çıkarma şeyini yapmışım. Tamam. İkinci taklit. Dibinde çok az su kalmış. Damacana taklidi yapıyorum <laughs> arkadaşlar. Anladınız yani şu an.
Bana zoom yapsana.
Bence komikti. Komik yani. Siz bilirsiniz gülmediniz ama bence komikti yani. Teşekkürler. Sağ ol. Yani beni bu rezilliğin içine attığın için çok teşekkür ederim Uğur sana.
Merkezi ilk defa bu kadar boş görüyorum ya ben.
Ben buradayım. Gökhan'ın iğrenç esprileri için teşekkür ediyoruz ve 7 dakikalık kopmadan izleyişiniz için teşekkür ediyoruz tekrardan.
Şey var ya böyle.
Uğur'un sesi olmadan 7 dakika izlediniz mi?
Evet, kendi sesim olmadan.
Ama 7 dakika olmayacak o, kesersin.
Ne haber Uğur?
Evet arkadaşlar. Bugün sizin kulağınızdaki
Çok boş yaptı.
Şeyler oluyor TRT'de bir sunucular oluyor.
Hani
Şimdi size şunu şunu söyleyeceğiz, şundan şundan. Döner arkaya.
Muazzez Ersoy'dan geliyor.
Tamam böyle.
Nasıl geçti haberiniz?
Allah.
Evet sen de.
Beni benden alırsan seni sana bırakmam.
Sendeyiz kanka. Dırırım.
Ne?
Bunu söylemeyecek miydin?
<laughs>
Bu şaka mıydı?
Söyleyemedim zaten sesten.
Söyledin söyledin, bayağı güzel.
<coughs>
Uzun havayla giriş yap.
Aman yola gel garibim aman aman. Yola gel yola. O pamuk ellerin aman aman. Boynuma dola, vay beni beni, oy beni beni, doğurmaz olaydın ey. Anam sen beni.
Adamsın lan, helal olsun. Uzaklara daldım böyle gittim vallahi.
Umarım güzel çıkmıştır ya, bilmiyorum.
Bence çok güzeldi. Güzeldi değil mi Uğur? Bence güzel.
Bu ses de bu kadar arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
<laughs> O ses Arif Karabacak. Yüz yüzeyken konuşuruzdan bir şarkı söyleyeyim. Gel demedim ki vardı bir tane. Onu söyleyeyim. <clears throat> Ben sana benimle gel demedim ki. Ben sana benimle gel demedim ki. İstedim sadece hiçbir yere gitme. İstedim sadece hiçbir yere gitme. Ben senden beni sevmeni istemedim ki. Ben senden benim olmanı istemedim ki. İstedim sadece hiç kimseyi sevme. İstedim sadece hiç kimseyi sevme.
Olur bu.
Oldu.
<laughs>
Thank you. It's alright.
Tamam, şimdi biraz daha eğlenceştirelim. Eğlenceştirsek evet. Eğlenceştiremediklerimizden misiniz? Biraz daha eğlenceye geçiyoruz.
Biz bize bizde bizden var.
Geçtiler galiba.
Zorlayalım en iyisi. Savaş dövüş bunlar hep bize zarar. Hemen. Dene yine alev alsın dudağım öperken seni, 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 seni. Dene mutlu görelim uzaktan bakınca bizi, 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 bizi. Dene yine. Baram, bara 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 bam bam, baram, bara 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 bam bam, baram, bara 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 bam bam, baram, bara bam bam baram.
Eğlenceyi daha da şey yapalım, yükseltelim. Şöyle istiyorum. Acaba <laughs>
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorsun kolları. Ama Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yollar. Vokal destek. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorum kolları.
Sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
Rap rap.
İp attım ucu kaldı da darazda gözü kaldı. İp attım ya. <laughs> Nasıl bir şey istiyorsun?
Şimdi Arif türkü yeteneği var.
Evet.
Estağfurullah.
Gökhan daha çok pop gidiyor.
Yani pop değil aslında, neyse.
Pop nasıl tanımlıyorsun peki tam olarak?
Rock and roll ama bunu şu
Alternative folk.
Tamam.
an yapamam çünkü insanlar böyle bir şey beklemiyor.
<laughs> Tamam. Arif pop olan şarkıyı türkü biçiminde söylesin.
Tamam.
Gökhan da türkü olanı ve buna karşılıklı karar verin.
Tamam. Pop.
Yani Arif'in söyleyeceğini Gökhan, Gökhan'ın söyleyeceğini Arif.
Tamam.
Hadi bakalım.
Aa, bildiğimiz acaba ne var?
Birer şarkı seçin.
Sezen Aksu Vay şarkısını Arif Karabacak.
Peki bir biliyor musun Vay şarkısını sen? Bir tıngırtat.
Vay yine mi keder ama artık yeter.
Tamam, aşinayız. Şimdi türkü geliyor.
Öyle değil mi kanka? Şimdi onu türkü şeklinde söyleyecek.
Sezen Aksu Vay türkü.
Ama ben onu söylemeyeceğim, ha onu söyleyeyim.
Tamam.
Zaten o türkü. <laughs> Şey yani normal.
Vay yine mi keder ama artık yeter.
Allah.
Allah.
Yine kapıda kara geceler vay. Çileli başım ortasında kışın iyice beter.
Oh.
Bravo.
Helal olsun be.
<laughs> Arif 1-0.
İlk defa öyle.
<laughs> Bir puan veriyorum Arif.
1-0 mı? Ben hangisi söyleyeyim?
Seç Arif.
Uzun inceyi söyle abi.
Tamam.
Uzun ince bir yoldayım. La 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 la. Gidiyorum gündüz gece. La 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 la. Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, vay. Tarın tan tan, bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, vay. Türk şeklinde.
Dünyaya geldiğim anda
La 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 la.
yürüdüm hayli zamanda.
La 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 la.
İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay.
Bana bırak. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, vay. Yeah.
Şaşar Veysel iş bu halay.
La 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 la.
Gah alayı gahı gülay.
La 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 la.
Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay.
Devam.
Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Helal be. Böyle. İşte. Güzeldi bayağı bayağı güzel.
Ben de çok beğendim. Yani şu anda ne diyeceğimi bilemiyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürleri ben de buradan duyuyor gibiyim. <laughs> Dur dur. Nereye gel?
<laughs> Gitmiyoruz mu daha?
Sabaha kadar söyletsek mi, ne yapsak? <laughs> Bayılana kadar söyleyin.
Söyleriz lan. Aa, sen ne oldu? Tıkandın.
<laughs> İki konuşunca ben de hastayım bu arada.
Oğlum bizim yaşam tarzımız bu zaten yani. Biz sabaha kadar zaten söylüyoruz da siz duymuyorsunuz.
Ben de sabaha kadar sizi kayıt altına alabilirim.
Keşke enstrümanlara gitseydik de böyle.
Aynen.
Bir dahakine enstrümanlı yapalım. Evet, daha güzel olur ve şey olsun. İşte mesela Arif'in söylemek istediği, Gökhan'ın söylemesini istediğiniz yazın ve hani Arif bu şarkıyı türkü olarak söylesin deyin. Arif yorumlardan takip edip çalışsın. Yani bilmiyorsa şarkıyı öğrensin normalinden, onu türkü olarak söylesin. Aynı şeyi tam tersini Gökhan yapsın. Ne var? <laughs>
Yani şimdi şöyle bir şey var.
Ya bunlar hani yapsın, yapsın etsin falan filan ama şimdi türkünün şöyle bir kültürü var.
Arif bunu ister mi mesela? Söyleyecek bak şimdi. Aynı şekilde ben de öyle diyorum.
Hani bu geçmişten olan bir şey. Hani bu kültürle gelen bir şey. Türkü kesinlikle değiştirilemez. Yani coverlayabilirsiniz, edebilirsiniz ama aslını bozamazsınız türkünün. Bu yüzden hani türkü isteseler daha güzel olur aslında. Yani.
Arif için yani bu.
Ya benim için böyle en azından.
Ay zaten sen türkü söyleyeceksin yani sonuçta.
Her türkü söyleyeceğim netice ama hani şeyin yani pop bir şarkıyı Türkiye'ye çevirmek biraz şey olur yani.
Aynen.
Yani.
Az önce yaptı ama.
Türkü türküdür. Ama yani o bir kere, o Sezen Aksu bir kere zaten o popüler bir şey değil, o kült bir şey zaten.
Ama bir istisnai şey.
Sezen Aksu yani onu yapabilirsin. Ama şimdi Demet Akalın'ı gidip de <laughs> Türkiye...
Hani ne bileyim <laughs> gibi pırlantasını falan türküyle söylemek türküye ayıp olur yani, o yüzden.
Yani evet. Türkiye'nin adına ayıp olur.
Zaten söylemiyoruz.
Aynen. Benden de işte bana da hani güzel amatör grupların söylediği şarkılar olabilir. Çünkü ben biraz popüler sevmeyen bir insanım. Popüler müzik sevmeyen bir insanım. Hani popüler diyoruz ama hani siz popüler dediğiniz zaten popüler müzik anlamına geliyor. Pop müzik aslında popüler müziktir. Gündemde olan müziktir. Ben o müzikleri sevmiyorum. Daha çok amatör gruplar. Türkiye'de bulunan Büyük Ev Ablukada var. İşte Adamlar var. Ne bileyim yüz yüzeyken konuşuruz. Son dönemde çok sevdiğim grup. Onlardan söylüyorum yani. O çünkü sözler ön planda olduğu için. Onun dışında tabii rock and roll hani sever misiniz bilmiyorum ama Metallica olsun, Iron Maiden olsun. O türleri zaten çok seviyorum. Onlardan da gelebilirse söyleriz yani. O sıkıntı yok. Bu kadar.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Rica ederim.
<laughs> Rica ederiz.
Rica ederim.
Hadi rica ederim türkü şeklinde söyle.
Artık yok yok.
<laughs> Rica ederim.
<laughs>
<laughs>
Enough. Bülbül ötmüyor.
Kulaklıkla çeksene beni.
Artık bir şey diyordun.
Stüdyoya gireceğiz arkadaşlar buradan sonra.
<laughs> Evet.
O yüzden kulaklıklar var. <laughs> Falan.
Kayıt yapacağız Arif'le.
Aynen, kayıt yapacağız. Gelmek isteyen gelsin.
Aynen. Kadıköy'deyiz.
Yehu!
O zaman biz top oynayalım da siz videonun keyfine bakın.
Aynen.
Video bitti.
Ya sen konuşma yapacaksın sonunda.
<laughs> Evet, video bitti.
Ha, kapanış konuşması.
Şu an bitiyor mu?
Evet. Aynen.
Sadece bizi ayırdın lan.
Evet.
Bir vay.
Aa,
Ama bu büyük bir centilmenlik cidden.
Gerçekten
istenildi.
O zaman konuş abi.
hayran kaldım şu an sana.
Dur, açmadım. Heh.
Sesini
Çalışıyor mu?
Çalışıyor.
de açsana.
Cihaz kontrol. Bup bup.
S. S.
Çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Daha değişik şeyler istiyorsanız yardır baba.
Evet.
Yardırın. Aşağılar bizim. Top koşturun.
Evet, bir şeyler yap.
<laughs> Canı gönülden sizin olsun. Sağ olun.
Dostlar görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Güle güle.
Bay bay.
Ben kurguya geçiyorum. Görüşürüz.
Bay bay, koş kanka. Koşsana oğlum.
Koşamıyorum ben.